Van Gölü ve Van Havzası tarihten, ecdadımızdan bize miras kalmış ve bunu bizden sonraki nesillere teslim aldığımız gibi teslim etmek gibi bir sorumluluğumuz. Ama bir taraftan da hem Van Gölü hem bölgemizdeki doğanın yavaş yavaş kirlendiği, kirlenen ve elden çıkan bir doğanın ileride imkan dahi bulunsa geri gelemeyeceğini bilinciyle hep birlikte buna sahip çıkmaya çalışıyoruz. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız bölgenin korunması için genel bir talimat verdi ve değerli eşleri Emine Hanımefendi de Van Havzası'nın korunması için ne gerekiyorsa bu çalışmaları himaye etmek üzere kendine görev edindi ve bunu da bütün Türkiye ile basınla paylaştı ve kendi adına da bu işleri koordine etmek üzere eski milletvekillerimizden, Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarımızdan Sayın Gülşen Orhan'ı da koordine görevi verdi. İki yıldır yaklaşık bölgede çeşitli çalışmalar yapılıyor. Korunması gereken bazı alanlarımız Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve İl Müdürlüğümüz tarafından bunlar P D P ilan edildi, koruma altına alındı. Ama Van Gölü, Van çevresinin bir kirlenmenin önüne geçmek, iki kirlenmiş doğayı tekrar temiz tutmak, hem evsel atıklar açısından hem atık suların çevrede yarattığı tahribatın önüne geçmek, hem de bölgemizde yürütülen hayvancılık faaliyetlerinin özellikle hem akarsularımızda hem de göl sularımızda meydana getirdiği kirliliğin önüne geçmek için neler yapabileceğimizi, neler yapmalıyız? Bunu bütün paydaşlarıyla Tarım Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, İlbank, burada Kültür Bakanlığı, bu alanda faaliyet gösteren S T K'larımız, kentimizde ticaretle uğraşan, işte O S B yönetiminden tut, hayvancılıkla uğraşan birliklerimize kadar neler yapabiliriz, neler yapmalıyız? Alan yönetiminden tutun, çevre koruma alanı ilan edilmesine, Van Gölü'nün etrafının imar planlarının, çevre düzeni planının yeniden yapılması, yirmi beş binlik, beş binlik, binlik planlarını nasıl yapmalıyız, neyi, nerede planlamalıyız ve bugüne kadar bize sapasağlam gelen bu Van Denizi ve bu harika doğamızı bizden sonraki nesillere de tertemiz aktarmak ve bölge ekonomimize bunu kazandırmak. Hem turizmde bu doğamızdan yararlanmak, hem Daha kaliteli bir yaşam alanı yaratarak insanlarımızın daha huzurlu, daha güvenli, daha sağlıklı bir ortamda yaşamasını sağlamak için bütün bileşenleriyle yaklaşık iki yıldır bir araya geliyoruz. İnşallah artık yavaş yavaş sonuçlarını da verecek. Kirlenme konusunda epey bir yol alındı. Hem katı atık bertaraf tesisi hem bütün çöplerin depolanma, depolanıp bertaraf edilmesi, hem hayvan gübrelerinden enerji elde edilmesi, bunun için Büyükşehir Belediye'mizin çalışmaları var. Hem de bu konuda yavaş yavaş doğamızın farkına, gençlerin farkına varması, doğaya sahip çıkması, belki ilk başta çok ciddi bir emeği olan Van aktivistlerin hem sayısının artması hem yeni S T K'larımızın bu alanda oluşması için hep birlikte seferber olmuşuz. Herkes katkı sunuyor. Hele ahırların yıkımı konusunda Van halkının, özellikle Van gençlerinin bize verdiği destek gerçekten bize umut oldu. Yani ahırları yıkarken alabileceğimiz tepkiden korkarken tam tersine her yıkılan ahır için belediyelerimiz dua aldı, alkış aldı. Onun için çevre konusunda bizim daha ciddi bir desteğe ve daha ciddi bir baskıya da ihtiyacımız var. Çevrenin duya-, korunması konusunda biz halkımızın, gençlerimizin, basınımızın daha duyarlı olması, hem belediyeler üzerinde hem kamu kurumları üzerinde hem ticari işletmelerimiz üzerinde bir baskı unsuru olması gerektiğine inanıyoruz. Ve bu süre zarfında bize katkı fikirleriyle katkı sunabilecek herkesin fikirlerine de ihtiyacımız var. Bu doğayı bir kurumun koruması mümkün değildir. Veyahut da sadece devlet kurumlarının koruması da mümkün değil. Bu doğayı hep birlikte yediden yetmişe kadar bütün vatandaşlarımızla, bütün kurumlarımızla, bütün S T K'larımızla, bütün siyasi partilerimizin desteğiyle hep birlikte doğamıza sahip çıkacağız. Önümüzdeki yüzyıl suyun en değerli olduğu, doğanın, temiz havanın en değerli, en aranan şey olduğunu ve bu yönüyle de bölgemiz belki dünyanın en zengin bölgesi. Bugün belki daha konforlu bir yaşam için bölgemizden batıya göç eden insanların inşallah yakın bir gelecekte daha konforlu bir yaşam için tercih edilen bölgenin bölgemiz olduğunu, olacağına hiçbir şüphemiz yok. Onun için bölgemize sahip çıkalım ve özellikle basın mensuplarından. Zaman zaman olumsuz şeyleri mutlaka gündeme taşımalıyız. Ama bölgemizin daha keşfedilmeye, dünyaya tanıtılması gereken dünya kadar güzelliği var. Ne olur bunları da ortaya hep beraber çıkartalım. Dünyaya da Tanıtalım. Süphan Gölü'nü de tanıtalım. Van Gölü'nün altındaki mikrobiyalitelerden tut Van canavarına kadar hepsini tanıtmamız gerekiyor. Geçmişte burada yaşanmış bütün uygarlıklara sahip çıkarak bütün inançların var olan kalıntıları, var olan eserlerini veyahut da yok olmuş eserlerini de ayağa kaldırarak bir inanç turizmini de merkezi yapmalıyız ve sahip çıkmalıyız. Bölge tarih boyunca hoşgörüsüyle hep bilinmiş. Bizim tekrar kentimizde hoşgörü iklimi, kardeşlik duygularını hakim kılmamız gerekiyor. Bizim gibi düşünmeyen, bizim gibi inanmayan, bizim yaşam biçimimizden farklı bir yaşam biçimi benimsemiş bütün insanlara da kendi yaşamımıza istediğimiz saygı kadar bizim de onlarınkine saygı göstermemiz gerektiğine inanıyorum. Bölgemizin en çok buna ihtiyacı var. Vatandaşı, S T K'ları ve kamu kurumları el ele vermiş, daha güzel bir gelecek inşa etmeye çalıştığı bir Van, bir Van bölgesini yaratmamız lazım. Van bir şehri ifade etmiyor. Van bir bölgeyi ifade ediyor. Van dediğimizde içinde Hakkari'de var, Ağrı'da var, Bitlis'te var, Şırnak'ta var. Bir bölgenin adıdır Van, bir yörenin kültürünün adıdır Van. Onun için Van'ı sahip çıkacağız. Van'ı komşularımızla da, Van'da yaşayan herkesle ve Van'a geçici gelen misafirlerimizle de Van'ı paylaşacak kadar da mert olacağız, geniş gönüllü olacağız. Onun için bazen bakıyorum birkaç yıl veya birkaç on yıl önce Van'a gelen, biz sonradan Van'a geleni Van, Vanlı'yı dışladığını da görüyoruz. Biz ileride Van'a gelecek olanları da şimdiden Vanlı kabul ediyoruz ve onları Van'a bekliyoruz. Van'da yatırım yapan her iş insanımız bizim için en köklü Vanlı odur. Kim Van'a çok değer katarsa, kim Van'da çok daha istihdam yaratırsa, kim Van'ın doğasına, çevresine sahip çıkıp bunu tanıtımına katkı sunarsa en has Vanlı da odur, en çok Vanlı da odur.
Güzel bir günde Van Gölü ile ilgili daha önce beraberce yürüttüğümüz bir yaklaşık bir buçuk yıldır takip ettiğimiz bir eylem planı çerçevesinde yapılan faaliyetleri gözden geçirme noktasında Van'ımıza geldik. Burada hep beraberce bunu değerlendireceğiz. Bütün bileşenleriyle, bütün çalışan taraflarıyla Van'la ilgili olan, Van Gölü ile ilgili ortaya çıkan varsa olumsuzlukları gidermek, daha iyi, daha güzeli nasıl yapabilirizin çalışmalarını ortaya koymak üzere bir çalışmayı burada devam edeceğiz. Bu süreci Van Gölü tertemiz olana kadar e, devam ettireceğiz ama ondan sonra da korumanın nasıl devam ettireceğimizin çalışmalarını yine birlikte sürdüreceğiz. E, biz en kısa süre içerisinde bu güzelliği daha nasıl koruyabilirizin çalışmasını yapmış olacağız.
Van Gölü'nün kirlilik kaynaklarının en büyüklerinden bir tanesi e, olan e, atık su, e, kayn-, kirli atık su kaynağımız e, mevcuttu. E, bunu bertaraf ettik e, Çevre Bakanlığı ve Büyükşehir Belediye'mizle birlikte. Geçen sene Van Merkez İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisimiz devreye girdi biliyorsunuz. Daha sonra Van Entegre Katı Atık Tesisi devreye girdi ve birçok merkezde de katı atık aktarma istasyonları devreye girdi. E, sıfır atık yönetimi e, programı birçok Türkiye'nin birçok ilinde gerçekleşmemişken Van'ı öncelemiş bulunuyoruz ve Van'da hayata geçiyor. Birçok merkezde başladık ve yaymaya çalışıyoruz.